Olur yani.
Evet, Pckod firmasında 2021 Rifter GT aracıma hayalet ekran taktık. Şu an hayalet ekranın özelliklerini göstermek istedim. Gördüğünüz gibi tüm özellikleri tamamen çalışıyor. Normal ekrandan bir fark yok. 3008'lerin hayalet ekranı takılıyor. Burada gördüğünüz gibi çeşitli, aynı 3008'lerde de olduğu gibi modlarımız var ve GT'lerde olan bütün modları kullanabiliyorsunuz. Değişik gösterge seçeneklerimiz, yol yardım seçeneklerimiz hepsi aktif çalışıyor. Şu an zaten otobanda kullanmaktayım. Size modları göstereyim tek tek. Gördüğünüz gibi bütün modlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Bu en sade hali kadranlarda. Bu şekilde tüm kadranı kullanabiliyoruz. Ayrıca şu an gördüğünüz gibi yeşil renkte yanıyor. Şerit takip sistemimiz aktif olarak çalışıyor. Yine şerit takibin sol üst köşesinde görmüş olduğunuz kör nokta uyarı sistemi aktif olarak çalışıyor ve çalıştığını gösteren lambamız yanıyor. Aracımı adaptif cruise kontrol moduna alıyorum. Şu an cruise kontrol modunda aktif frenleme sistemi dahil olmak üzere sistem olduğu gibi düzenli çalışıyor. Ayrıca yine sağ tarafta anlık yakıt bilgilerini görüyorsunuz. Onları da güzergah 1, güzergah 2 ve anlık olarak sağ taraftaki silecek kolunda bulunan tuşla değiştirebiliyorsunuz. Yani Rifter GT'de ne özellikler varsa hiçbirini kaybetmeden tamamen full olarak hayalet ekranınızın takılmasına rağmen bir kaybınız olmadan tamamını kullanabilirsiniz. Görüntü kalitesi de gayet iyi. Hiçbir sıkıntımız yok. Bu konuda PCKOD'a, İstanbul'dan Şahin Bey'e, yine Murat Bey'e çok teşekkür ederim. Her konuda bize yardımcı oldular. İnşallah onlardan da yeni güncellemeleri bekliyoruz. Daha önce de birçok güncelleme konusunda bana yardımcı olmuşlardı. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. İyi günler herkese.